Yükseltgenme basamağı. Yükseltgenme basamağı kavramına neden ihtiyaç duymuşuz? Biz öncesinde buna ne diyorduk arkadaşlar? İyon yükü diyorduk. Ama şu anda yükseltgenme basamağı kavramıyla tanışıyoruz arkadaşlar. Çünkü kovalent bileşiklerde net bir şekilde alışveriş olmadığı için yükseltgenme basamağı ifadesi daha doğru bir ifade olacaktır. Bakalım elementlerin yükseltgenme basamağına. bir A grubu elementleri arkadaşlar artı bir değerli kalır. Lityum, sodyum, potasyum popüler elementler söylemiştim. iki A artı iki değerli kalır arkadaşlar. Berilyum, magnezyum, kalsiyum bunlar yine karşımıza çıkabilecek popüler elementler. Baryumu da ekleyelim arkadaşlar. Ö S Y M geçmişte sormuştu. üç A grubuna baktığımda artı üç değerli kalır. Alüminyum en popüleri. Hidrojen atomu arkadaşlar biraz durumu farklı, değişken değerli kalıyor. Eğer metalle bileşik yapıyorsa eksi bir almak zorunda. Ametallerle yaptığında daima artı bir alıyor. Nasıl yani hocam? N A H bileşiğine baktığımızda yanında metal var. Metal artı olmak zorunda olduğu için hidrojeni eksi puandan sayıp metalimizin artı bir değerlik olduğunu tespit edebilirim arkadaşlar. Ama bunun dışında diğer bileşiklerde, ametallerden oluşan bileşiklerde hidrojeni artı bir yazıp geçeceğiz arkadaşlar. Hidrojen artı bir ise klora eksi bir kaldı. Hidrojen artı bir ise iki tane artı bir, oksijene eksi iki kalmış oldu gençler. Oksijen bileşiklerinde çoğunlukla eksi iki yükseltgenme basamağına sahip. Kalsiyum oksit bileşiğinde kalsiyum artı iki olduğu için oksijen eksi iki diyebilirim. Oksijen eksi bir yük aldıysa bu bileşiğin ismi peroksit olarak adlandırılır. Kalsiyum peroksit veya sodyum peroksit şeklinde. Hocam nasıl anlayacağım oksijenin eksi bir aldığını? Arkadaşlar yanındaki elemente bakarak anlayabilirsiniz. Bakın burada sodyum artı bir, iki tane artı bir artı iki puan. Oksijene toplam kalan eksi iki puan arkadaşlar. Ama bir tanesine kalan, bir tanesine kalan eksi bir yük olduğu için ben bu bileşiğe peroksit diyeceğim. Bu söyleyeceğim şey müfredat dışı ama yine de bahsedeyim. Belki duymuşsunuzdur. Oksijenin eksi bir bölü iki değer aldığı bileşikler süperoksit olarak adlandırılır. Serbest halde arkadaşlar elementlerin yükü sıfırdır. Herhangi bir şey belirtilmemişse direkt sıfır yazıp geçebiliriz. Yükseltgenme basamağı hesaplanırken ne yapılır arkadaşlar? Toplam yük sıfır yapılmaya çalışılır bileşiklerde arkadaşlar. Nasıl yani hocam? B O bileşiğini ben de şuraya yazayım tekrar. Baryum oksit bileşiğini. Bakın oksijen ne dedik? Genellikle eksi iki alır dedik arkadaşlar. Baryuma kalan sıfır yapacak rakam artı iki. Yani hangi sayıyla e, artı ikiyi toplarsam sıfır yapar şeklinde düşünebilirsiniz. Potasyuma bakıyorum. K iki O bileşiğinde arkadaşlar K'nın değeri artı bir. bir A'da olduğu için iki tane artı bir, bakın burası önemli. iki tane artı bir artı iki puan yaptı. Oksijeni arkadaşlar X diyorum, bilmiyorum. Peroksit mi değil mi anlamaya çalışalım. X diyorum. Sıfıra eşitleyecek rakam arkadaşlar oksijenin eksi iki olması gerekir diyebilirim gençler. C C O üç bileşiğinde yine beraber inceleyelim. Kalsiyum iki A'da olduğu için artı iki. Karbonu arkadaşlar bilmiyoruz. X dedim. Oksijen üç tane eksi iki, eksi altı arkadaşlar. Burada hepsini sıfıra eşitleyerek X'in artı dört olduğunu bulmuşuz. Kök halinde verilirse e, toplam yükü verilen yüke eşitlemeye çalışacağım. Yani eksi ikiye eşitleyeceğim. Sıfıra değil de eksi ikiye eşitlemeye çalışacağım. Örneklere geçtiğimizde arkadaşlar daha iyi anlaşılacak bu kısım. Evet arkadaşlar, yükseltgenme basamağı ile alakalı ilk örneğimizde Li üç P O dört bileşiği verilmiş. Bakın yazayım şöyle Li üç P O dört daha rahat işlem yapmak adına. Burada arkadaşlar lityumun bir A'da olduğunu bilmemiz gerekiyor. Soruda her zaman vermeyebilir. bir A çarpı artı bir, bir A artı bir değerli kalıyordu. Artı X, bunu X ile sembolize ediyorum arkadaşlar. Oksijenin alabileceği değerlik arkadaşlar eksi iki idi. dört çarpı eksi iki diyorum. Hepsinin toplamını kaça eşitliyorum? Dikkat edin arkadaşlar. Herhangi bir belirtilmemiş sıfıra eşitliyorum. Artı üç puan buradan geldi. Artı x eksi sekiz eşittir sıfır. X'in alacağı değer burada artı beş yapıyor. Yine P O üç eksi üç için değerlendirelim arkadaşlar. P'nin E, değerliğini bilmiyorum. Bulmaya çalışıyorum. X diyorum arkadaşlar. Oksijen ne alıyordu? üç kere eksi iki. Eksi altı alıyordu. Dikkat edin. sıfıra eşitlemeyeceğim. Eksi üçe eşitleyeceğim. Verilen yüke eşitleyeceğim arkadaşlar. Eksi altıyı diğer tarafa attım. Artı altı olarak geçti. X'in artı üç olduğunu buldum. Sırasıyla arkadaşlar artı beş ve artı üç değerlerini söyleyebiliriz. Cevabımız C seçeneği. Yükseltgen basamağı ile ilgili son örneğimizde bütün hepsinin yükseltgen basamağını bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Ee, artı ve eksi yüklü tanecikler verilmiş, bileşikler verilmiş, nötr olanlar ayrı ayrı arkadaşlar bulmaya çalışacağız. P O dört için P'ye X dedim arkadaşlar. Bilmiyorum. Bilinmeyene X dedim. Oksijen için arkadaşlar dikkat edin. Oksijen ne alıyordu? Eksi iki değerli kalıyordu. dört çarpı eksi iki eşittir neye? Burası da önemli arkadaşlar. Eksi üçe eşit diyeceğim. Buradaki eksi üç oksijenin eksi üçü değil arkadaşlar. Zaten oksijen eksi üç değerli kalmıyor. Kaldı ki eksi iki olsa bile oksijenle alakası yok. X eksi sekiz eşittir eksi üçten buradaki elementimizin yükseltgen basamağını fosforu artı beş olarak buldum. H N O üç bileşiğine bakalım. Hidrojenin değeri artı bir, azota x dedim arkadaşlar. Oksijen üç tane olduğu için üç çarpı eksi iki, eksi altı dedim. Toplam yükü nereye eşitliyorum? Herhangi bir şey belirtilmediği için sıfıra eşitliyorum. Buradaki x'in değeri arkadaşlar artı beş olarak karşımıza çıkıyor. C R iki O yedi bileşiğine baktığımızda bu sefer iki x diyorum bilinmeyene. Çünkü iki tane krom var. yedi tane oksijen, yedi kere eksi iki, eksi on dört. Bakın dikkat edin neye eşit? Eksi ikiye eşit, onu getirip buraya yazacağım. İşlemi yaptığımda arkadaşlar x'in artı altı olduğunu tespit etmiş olacağım. N H dört bileşiğini inceliyorum. N H dört azota X dedim. Hidrojen arkadaşlar ametalle bileşik oluşturmuş. Demek ki artı bir puan almış. dört tane artı bir artı dört yapar. Eşittir artı bir ediyorum. X artı dört eşittir artı birden x'in eksi üç olduğunu görüyorum. Son olarak beşinci örneğimize bakalım. Cevabı bulduk ama diğerini de yapmış olalım arkadaşlar. Sodyum iki çarpı artı birden artı iki. Hocam sodyumun artı bir olduğunu nereden biliyorsunuz? Sodyum elementinin bir A'da olduğunu bileceğiz. Vermeyebilir. Bakın bu soruda vermemiş kim hangi grupta. Artı iki x diyorum. Eksi altı, üç kere oksijen, üç kere eksi iki, eksi altı eşittir sıfır. X'in artı iki yaptığını söyleyebilirim. Cevabımıza ne demiştik? D seçeneği demiştik, onu unutmadan işaretleyeyim. Birinci üniteyi bitirmiş olduk. Modern atom teorisi ve periyodik sistemi. Gazlar ünitesinde görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Bol bol aktif kimya ile kalın gençler.